Öncelikle tabii ki e, üzgünüz kaybettiğimiz için. E, kaybetmek istemezdik ama bugün oynanan oyun, özellikle oyunun ilk yarısındaki e, oynadığımız oyun, basit pas hataları, e, üretme anlamında yaşadığımız sıkıntılar, e, rakibi çok rahat oynatmamız e, maalesef bugün için sahadan mağlubiyetle ayrılmamızı sağladı. E, üzgünüz öncelikle, onu söyleyeyim. Ama e, sezon daha var. E, avantajlı durumda olan biziz. Önümüzde daha oynanacak on tane maç var. Bundan sonra bugün yaptığımız hataları yapmayıp tekrar kazanmaya başlayıp e, takım olarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Tabii ki bugünkü mücadeleden de çıkaracağımız dersleri çıkaracağız. E, almamız gerekenleri alıp çok çabuk bir şekilde e, çarşamba günü hazırlanmamız lazım. Arkamıza dönüp bakamayız. Kaybedebiliriz. Bu oyunda kaybetmek her zaman var. Maç oynuyoruz. Rakip de on bir kişiyle oynuyor. Onlar da kazanabilirler doğal olarak. O yüzden bugünü unutup hemen çarşambaya hazırlanmamız gerekiyor. Çünkü çarşambada zor bir maçımız var. Yani ben şöyle söyleyeyim. Şimdi hakem arkadaşla ilgili konuşurken geçen hafta ben kötü bir hakem demedim. E, dürüst bir değil demedim. Adaletsiz demedim. Sadece şunu söylemeye çalıştım. Enerjisi bizim maçlarda kötü. Yani bizim takımla bağdaşmıyor maç oynanırken ve e, oyunun akan oyunda çok ciddi problemler var e, oynanırken. Aslında bunu anlatmaya çalıştım. Normalde zaten bir hakemi verdiğiniz zaman öteki maça beş altı maç bizim maça gelmiyor doğal olarak. Böyle olması gerekiyor çünkü bütün hakemler bu şekilde atanıyor. Arka arkaya iki maç, üç maç hakem gelmiyor zaten bize. Onu söylemeye çalıştım ve rahatsız olduğumu söylemeye çalıştım. Bu gayet doğal bir tepkiydi. Kimseyi kırmadan, e, hakaret etmeden, aşağılamadan bir takım teknik direktörü olarak, olarak doğal, doğal bir tepki e, gösterdim. Bu söylediğim tepkinin neden insanları bu kadar rahatsız ettiğini anlamak çok zor. Çünkü sezon içerisinde birçok teknik direktörü arkadaşım maçlardan sonra bazı sıkıntılar yaşadığı maçlarda bu tür tepkilerini dile getiriyorlar. Bu çok doğal bir şey. Yani yaptığım işin bir parçası. Öyle görüyorum. Çünkü yıllardan beri e, bu tür sorunlar yaşanıyor. Hep antrenörler bazı tepkiler veriyor. Biz bunu sezon boyunca zaten sürekli yapmıyoruz. Ya yaptığımız maç sayısı ne bileyim beş, altı, yedidir yani sıkıntı yaşadığımız, memnun olmadığımız maçlarda bazen tepkiler verebiliyoruz. Ama ben bunu en e, doğru şekilde yapmaya çalışıyorum. Yani hakaret etmeden, küçüm göster düşürmeden, saygısızlık etmeden, yani işimin gereği olarak bunu yapıyorum ama yani nedense bu çok farklı bir şekilde e, herhalde Merkez Hakem Komitesi'ne yansıdı. Oradan böyle bir tarihte Türk futbolunda ilk defa böyle bir karar çıktı. Bu çok enteresan. Beşiktaş camiasına yapılması, bize yapılması bence daha da enteresan.
E, herhalde birileri çıkıp bunun bir açıklamasını yapacaktır. Yani neden böyle yapıldığının bir açıklaması olacaktır diye düşünüyorum. Yani kırmızı kart pozisyonuna gelince kırmızı kart değil zaten, sarı kart. Zaten sarı kartı olan oyuncu ikinci sarı karttan atılması gerekiyor. Dakika altmış. Ama hakem arkadaş devam ettirdi oyunu. Yani pozisyonda bir şey yok dedi. Belki de bir şey yoktur yani ona göre yoktur. Yani maçlardan sonra e, genelde şu konuşuluyor işte hakem oyunun sonucunu etki edecek bir şey yapmadı. Yani bir hakem illa penaltı, kırmızı kart gibi şeyler vermesine gerek yok bir oyunun sonucunu etki etmesi için. Çok daha farklı şeyler olabiliyor saha içerisinde. Ben bunu futbolculuğumda da yaşamış bir insanım. Başımıza neler geldiğini de çok iyi biliyorum futbol oynarken. Şimdi de <clears throat> e, aynı sorunlarla karşılaşmamak için daha önceden tedbir almaya çalışıyorum. Takımımla ilgili, camiamla ilgili ama <clears throat> e, alamıyorum. Maalesef alamadık, onu söyleyeyim. Önüne geçemedik bazı şeylerin. Yapacak bir şey yok. Bir maç kaybettik. Herkes kaybedebilir. Bu ligde herkes kaybediyor. Bundan sonra önümüzde çok önemli maçlar var. Çarşamba günü zor bir maçımız var. Pazar günü bir deplasmana gideceğiz. O da zor bir müsabaka. En iyi şekilde bu maçlara hazırlanıp kazanmaya çalışacağız. Yani sağ kanat şimdi mevcut kadromuzla elimizdeki çıkarabileceğimiz en güçlü kadroyu bu olarak gördük. Yani çok fazla oyuncuların yerleriyle oynamaktansa Necip zaten sağ bek oynayan bir oyuncu. İki Rosier'le onu destekleyip öyle başlayalım. Aslında Gökhan Töre tercihi de olabilirdi. Ancak Gökhan Töre hazır değil. Daha üç gündür antrenman yapıyor. Yani doksan dakika maç oynayacak bir fizik gücü yok şu anda. Dedik e, biz problem olursa yani son yirmi dakika, yirmi beş dakika, otuz dakika orada Gökhan'ı kullanırız. Hem bu sürede e, bize daha faydalı olabilir diye düşündük. Bence doğru bir düşünceydi. Ancak e, üretkenlik anlamında problem yaşadık. Üretemedik. Yani bundan önceki müsabakalarda daha üretken bir e, takımdık. Özellikle kenarlardan çok üretiyorduk. Merkezden üretiyorduk ama bugün e, maalesef o e, üretkenliği yapamadık. Topu rakibe falan bırakmadık. Yani bir, bir maç oynanırken topu rakibe bırakalım, top bizde kalsın. Asla böyle bir düşünceyle maç oynamıyoruz. Oyun anlayışımız neyse, mantalitemiz neyse sahaya onu yansıtmaya çalışıyoruz. İkinci yarı oyun daha e, bizim için iyi oldu. Takımımız daha fazla mücadele etmeye başladı. Daha fazla konsantre olmaya başladı. Bulduğumuz pozisyonlar da var. E, yapabilir miydik? Yani yapabilirdik de aslında ama maalesef bugün için e, istediğimiz sonucu alamadık. O yüzden üzgünüz. E, önümüzde daha oynanacak on tane maç var. E, hala rakiplerin önündeyiz doğal olarak. İnşallah e, çarşamba gününe çok daha iyi bir şekilde hazırlanıp oradan galibiyetle çıkmanın planlarını yapacağız.
Peki hocam, teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.